Bugünkü videoda <clears throat> format girişi, format nasıl atılır giriş olarak hem USB'de hem de VC hem de DVD'de nasıl atılır onu size göstereceğim. İlk önce şey yapalım. Format CD'sini şey yapmak istiyorum. İlk önce açmak istiyorum ben. Kasayı da. İlk önce kasayı çalıştıralım. Beko şeyi kullandığım için del tuşunu basmanız lazım. Del tuşu bilgisayar girişinde zaten del tuşuna bastığında şey çıkar. Evet, karşınıza BIOS ekranı gelir. BIOS ekranını seçtikten sonra ilk önce Vox Control Unit yazılıyor, Advanced BIOS yazılıyor. Advanced BIOS Factory yazılıyor, Advanced Chipset Factory yazılıyor. Advanced BIOS Factory siz basıyorsunuz. <clears throat> Ve gelen bölümde Second Boot. Şunu seçtikten sonra 3 tane, 4 tane, 5 tane seçenek seçiyorsunuz. USB'den seçtiğinizde USB'yi seçeceksiniz. Ama benimki CD-ROM olduğu için CD'den CD seçeceğim. CD-ROM seçtikten sonra ilk önce <clears throat> format CD'mizi, diskimizi takıyoruz. Şunu ilk önce açıyoruz. Şunu da şu şekilde iz yapmadan kaldırıyoruz. Takıyoruz buraya. Evet. Şey yapmadan güzelce <clears throat> taktığımızda zaten ondan sonra F10'a basıyoruz. F10. F10 tuşa bastıktan sonra yazı geliyor. Save to Commands and Exit. Yes diyoruz. Enter'e tıklıyoruz. Tamamdır zaten geldiği zaman. Buradan <clears throat> komutlar gelir. Komutlar geldikten sonra, şimdi komutlar geldikten sonra hani giriş olarak herhangi bir tuşa basıyoruz. Şimdi bekliyoruz. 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 CD için herhangi bir tuşa basıyorsunuz. Tamamdır. Format girişi başlıyor. Evet. Windows Loading Files. Şu çubuk ilerleyecek. Ondan sonra Windows kuruluma geçiyoruz.
Ve bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Hani bunu çoğu insan bilmiyor, gidip internet kafelere veriyor ama kurulma riskli değil yani. Format atmak riskli değil. Tekin programdır. Hard diskle olan bir şeydir bu. Yani kısacası şöyle yapabilirsiniz yani. BIOS risklidir. Ama bu BIOS'la alakası yok. Hard diskle alakası. Evet. Böyle. Zaten ön panelde ya zaten yazdı. Birazdan gelir o şey, Windows giriş başlama programı. Kısa keseceğim, hani format nasıl atılır, giriş şeyini size göstermek amacıyla bunu çekiyorum. Evet. Evet. Şimdi burada diyecek ki şimdi şunu şimdi bu biraz televizyon ayarıyla oynamanız lazım. Belki monitör değil de televizyon ayarıyla oynamanız lazım. Menüyü basıyoruz. Evet. Ayarlar kısmını seçiyoruz. Ondan sonra ta ki görüntü gelene kadar. Tamam. Bundan. Yok, bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Seçiyoruz herhangi bir şeyi. Windows kurulumu görmeniz lazım. Şuradan kısa kesmek istiyorum zaten. Biraz fazla uzakta dakikalar, 6 dakika videolar uzanınca bunu formatlayıp tekrar çekeceğim. Tekrar video haline getireceğim. İşte videom bu kadar.